İnsan iki tane lamba takmak zor mu buraya amına koyayım? Karşıdan biri gelse boku yedik. Abi çalıştırdım çalıştırdım. Hazırız. Önden şey yok değil mi ekran?
Yok. Oradan kapatıyor.
Tamam. Hadi bismillah.
Geçtiği yerden.
Araba yoksa önünde. Sonunda Emir Can İğrek'in Çatalca konserine gidiyoruz ve oradan imzalı plak plak imzalatma yapacağız. Burada da köpekler geliyor. Mecbur dönüyoruz. O şişman ablayı geçemeyiz. Parktan niye çıkmadık?
Doluydu.
Yani iki tane çocuk var. Ederim ederim. Sonunda Emircan'ın kulisini ayarladık ve Çatalca'ya gidiyoruz. Bu Çanta Silivri'den Çatalca merkeze olan yolculuğumuz bir motovlog olacak. Ama içinden kesitleri Aman Be Vlog kanalımızda da bulabileceksiniz. Oradan gelenlere de selam olsun. Gözüme sinek girdi.
Nereye?
Gözüme. Emircan geliyoruz oraya, o imzayı vermezsen var ya. Emircan'a diyorum. O imzayı vermezse var ya. Günde on milyon kere dinliyoruz. Yeter. Kafamda papağan gibi Emircan çalıyor biri.
Onu da
Yiğit'in sonuçta annesini tanıyoruz.
Yani
Serpil miydi, Serap mıydı?
Serap.
Serap abla. Saat yedi buçukta yola çıktık, bakalım ne kadar sürecek.
Bence dokuzda oldu.
Oha. Önemli olan orada bir de otopark bulmak. Henüz vizörü kapatmadım. Rüzgar geliyor olabilir biraz. Hop. Arada çağır, işini düşür, çağır.
Dostlar,
Gerçekten alo bile demedik, yazdık.
<laughs> Ama el alemin adamını niye arayalım ki?
Yiğit Avcı menajer.
Serap abla demenin kızıyla arıyorsun, adını veriyorsun.
Heh.
O halletsin.
Evet, adını verdik mi her şey çözüldü. Ama her şeyin kaynağının İ B B plajı olması,
Harbiden.
orada dervişin olması, dervişin Yiğit'in arkadaşı olması, Yiğit'in yazlığına temizlik arıyor olması falan filan bir sürü uzun bir bağlantı.
Annesi çok tatlı kadın.
Yollarda ıslak, dikkatli olmak lazım. Vallahi ıslak zemin en nefret ettiğim. Virajlarda bana yapış, tamam mı?
Tamam. Ama şey diyorsun ya, frene basınca da üstüne
Yani üstüme yüklenme, sadece sarıl.
Tamam.
Dönüşlerde yani. Kapatıyorum. Evet, çantadan Çatalca'ya olan serüvenimizde çanta yokuşunu iniyoruz. Islak motorumuzla ıslak yollarda riskli riskli bir sürüş. Hayırlısı olsun. İnşallah gideriz. Abimiz oradan selektör yaptı, bize selam verdi. bin C C'lik motoruyla. Allah, en çok korktuğum şey yağmurlu havalarda virajlar. Beni ölesiye ürkütür yani, her zaman risklidir. Daha önce de Domino's'ta kuryelik yaparken, yani bundan dört beş sene kadar önce kuryelik yaparken öyle bir virajda aslında göbekti. Göbekten dönerken yağmurluydu, ıslak zemin. Ama onların lastikleri de kabak olur zaten. E, kurye motoru olarak verdikleri için hiçbir özen vermezler yani, bakımsız motorlar. Öyle olduğu için de Biraz orada lastikleri attık. Arkamdan da kamyon yapıştı. Islak zemin, basmak istemiyorum. Heh, Ece dediğimi yapıyor şu an. Arkamdan yapıştı bana, aramızdaki mesafeyi kapattı. Bu önemliydi. Kavşak daha kuruymuş bu arada düz yoldan. Şaşırtıcı bir şekilde. Buradaki böyle sol taraftan gidince Kuzey Marmara otoyoluna çıkıyor. Orası ücretli yol. Aslında daha hızlı bir rota gösteriyor. Ama şöyle bir durum var. Akşam saati şu an yedi buçuğu geçti. Hava iyice kararacak. Karardığında da hiçbir şey göremeyebiliyormuşuz orada. Ya ücretli olmasına rağmen aydınlatmasından çok şikayetçi insanlar. Ya biz de dedik gerek yok. Bir bilene sorduk. Çatalca'da çalışan bir dostumuz var. Semih. Selamlar buradan. Semih Bey'e sorduk. O da böyle böyle dedi. Silivri'den dedi. Bir Kavaklı yapın dedi. Garden'den döneceğiz Kavaklı'ya. Kavaklı'dan da Ova Yenice yoluna gireceğiz. Orada yine bir karanlık yol var dedi ama iki üç kilometre kadar bir karanlık. Hem daha hızlı gidersiniz hem ücretsiz hem daha güvenli olur dedi. E biz de dedik e bilen adamsın, her gün gidiyorsun geliyorsun. Şimdi o yoldan gideceğiz. Her yer dağ! Burada terörist yoktur değil mi? Ova Yenice'den sonra direkt Çatalca'ya doğru çıkıyoruz zaten. Çatalca'ya vardığımız anda da şehir merkezine doğru yürüyeceğiz. Şey yani ilerleyeceğiz. Şehir merkezinde bir yerde otopark var dedi. Oraya dedi bırakırsanız güvenlidir dedi. Çünkü sağa sola bırakırsanız oranın çingenesi meşhur dedi. Ya Çatalca'yı da yermeyelim durduk yere ama çingenesi meşhur dedi. Çalma çırpma olayları yaşanabiliyor dedi. O yüzden risk almaya gerek yok. Biz de otoparka bırakacağız. Bulabilirsek bırakacağız. Şimdi hava iyice karardıktan sonra şu an görüntüde bir problem varsa ben durup ayarlayacağım onu. Bir hava kararsın Garden'e doğru. Bunun eksikliğini bayağı bir hissediyorum. Hele ki böyle ıslak yağmur falan olduğunda iyice tedirgin ediyor beni. Bak şimdi Jeep abimiz önümüze atlayabilir. Ama vazgeçti. Şu anda yeşil yanıyor ama arkamdakiler Hızlı geliyor, önümdeki yavaş gidiyor. Yeşile yetiştik. Bak sağdan çıkıyor ama sola bakmıyor bile. Kamyona biraz hızlı yanaştık. Arkamızdan kimse gelmiyorsa sola da çıktık. Şimdi önümüzde bir çanta minibüsü var. Onun arkasına girmem gerekiyor. Geçerdim ama arkamdan bir araç geliyor. Sıkıştıracak çünkü. Selektör yapacak. Hadi hadi diyecek. Ben de diyeceğim abi doksan yüz. Diyecek ben ne yapayım kardeşim, soldan gitme o zaman. O da haklı. Biz de o yüzden iyice hızımızı düşürüyoruz ve minibüsün arkasından gidiyoruz yetmişle. Çünkü çıksak geçemeyeceğiz. Sol şeritte beş altı araç peş peşe geliyor şu an. O yüzden çanta minibüsünün biraz totosunu izleyeceğiz. Onlar da geçtikten sonra sola kayma ihtimalim var. Hop kaydık. Kamyon da kayıyor ama sinyal vermedi. Önce ben verdim. O yüzden bekleyecek abi. Çanta minibüsünün içi de tıklım tıklım. Allah kolaylık versin. Minibüsü çok çektik. Yani ben yirmi beş yaşındayım. yirmi dört senenin yirmi dördünü de minibüste çektim yani. Ben bebekliğimden beri minibüs, minibüste taşıdılar beni. Allah yardımcıları olsun yani. Gerçekten minibüs olayı zor abi. Karım uyumuyorsun değil mi?
Ha?
Uyumuyorsun değil mi?
Hayır.
Kafan çarpıyor tık tık. He?
Bilmiyorum.
Kafan çarpıyor ya pıt pıt.
Bilmiyorum.
Tamam.
Tam önünden gidiyorum. Köy sürüşleri falan da buradan yapılıyor.
Hı hı. Kavaklı'nın ana yolu budur.
Aha.
Bak bakayım. Gözüküyor mu? Hı. Tamam. Hadi bakalım.
Araba çarpacak diye çok korkuyorum.
Burada çarpmaz ya.
Ben çok korkuyorum.
Şimdi bu Kavaklı'dan biz dümdüz gideceğiz mi? Ne yapacağız?
Ortaköy'e gideceğiz. Ortaköy'den gideceğiz. Benim dediğim yere gideceğiz.
Ortaköy'ü
Doğru yerdeyiz. Kavaklı'dan Ortaköy'e gideceğiz. Sen devam et.
buradan böyle yaracağız mı? He?
Ha?
Buradan yaracağız mı böyle?
İşte aynen. Yerden
Tamam, kapat, dürt beni. Bu yol da güzelmiş ha. Vallahi beğendim. Bir renk ayarı yaptım Kavaklı dönüşünde. Yani renk ayarı dediğim ışık dengesini manuel kullanıyorum akşamları. otuz F P S çekiyorum. Umduğum gibi olursa güzel olacak. bir bölü altmış I S O'muz var. F P S kaçsa çarpı iki yapıyorsunuz onu genelde akşam. Işık dengesini de güzel ayarladığımı düşünüyorum. Hava biraz daha karardığında tabii onu değiştirmek gerekecek. Ona da bakacağım ayrıca. Şu an Kavaklı yoluna girdik. Dümdüz ilerliyoruz. Kavaklı'nın bir yerinden çıkacağız.
Devam devam da.
Düz mü? Düz mü devam?
Buradan biz Ortaköy Sanayi'de gideceğiz. Ortaköy Sanayi'den sola gideceğiz. Kavak yolu.
Ortaköy Sanayi'den dümdüz mü gideceğiz?
He?
Ortaköy Sanayi'den dümdüz mü?
Sanayi dışına girmeyeceğiz. Sanayi yolundan Ortaköy. Belki ben şeye gidemiyorum. İlerisi artık köprü falan köprü fakir.
Eskiden Gümüşyaka da öyleydi ki.
Sonra
Ben turizme gidene kadar minibüsü bir kaçırıyordum, yarım saat yoktu.
çok çok
Sonra oradan bir de Silivri Birliği'ye biniyordum. Y T T değildi o zamanlar. Muavinler vardı.
bir de annem ne kadar
Var mı arkadan vermeyen diye bağırıyordu. Sonra hepimize sürte sürte geçiyordu.
Ay evet. Seviyorum.
Erdoğan'ın buralarda villaya ihtiyacı yok ki, bütün ülke onun.
Erdoğan'ın doktoru da bizim salona geliyor. Onlar
Heh.
ne oldu?
He?
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Sana güveniyorum bak. Sana güveniyorum.
Eminim eminim ben Ortaköy'de büyüdüm. O yüzden
Yolu uzatıyorsan sıkıntı.
Ortaköy'den falan
Ova, ova Yenice'ye mi çıkıyoruz böyle?
Aynen Ortaköy'den Ortaköy'den Ova Yenice'den düz herhalde. Ama tam bilmiyorum. Ova Yenice'den sonra bakar.
Çok var mı Ova Yenice'ye?
Ortaköy'den ne böyle bak hemen Ova Yenice.
Tamam.
Neredeyiz? Yukarıdan şöyle döneceğiz.
Bakayım mı?
Yok yok biliyorum, devam et şuradan.
Nereden? Düz mü?
Yasak çünkü şuradan gidiyor. Ya normalde löpür löpür minibüs öne gidiyor da yasak işte.
Yine tedbirde fayda var demişler. Tam düzeldi.
Biliyorum diyorum sana yolu.
Doğu yönünde ilerleyin.
Bak Ova Yenice.
Evet.
Çok sinek var ya, vizör açılmıyor. Arkamızda da bir araba var galiba. Harbiden kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer yani. Evet, seksen doksan civarında bir hızla bilmediğimiz bir yolda basıyoruz. Riskli hareketler. Arkamdan da bir araç takip ediyor. Gelmese iyiydi. Aman atla önüme, atla ölürsün. Paket izi ölürsün ama. Ha yavşak, madem bilmiyorsun niye geliyorsun ya? Evet, sonunda bir aydınlık yol bulduk. Umarım doğru yoldur. Burada ıslak zemin var. Dikkat edeceğim. Şurada bir kasis. Orada dükkanlar mükkanlar.
Öyle de köy gibi.
Evet.
Ha?
Güzelmiş.
Evet. E, çok güzel. Ovayı
Dayılar oturuyor işte orada.
Ya çok bilmiyorum. Atatürk parkları koy.
Hmm. Burayı normalde gezmek lazım gündüz. Şarjımız bitmezse iyi olacak. Ozmo'nun
Yollar çok kötü ama ya.
yol boyunca çukurlar varmış.
Gözüm yok.
Yol boyunca var diye uyardı. Bak bayrak asmışlar kocaman.
Geçtiğim şeylerin baksana çukur dışına atmış görsün yarışları.
Evet.
Evet, karanlık ve gidelim kilometre burası galiba.
Evet, Semih'in dediği yol burası galiba. Haydi bismillah. Bizi çok geçmek istedi Vosvos. Böyle bir tarla köprüsü var. Kapkaranlık yolda. Of, mermi gibi sinek çarptı önümüze. Lambayı patlatmış bile olabilir yani. Öyle bir sertlikle geldi. Herkesin ip gibi gelmesi gereken bir yol burası. Sollamaya çıkan başkasını öldürür yani, öyle bir yol. Buralarda da çukurlar var. Çok dikkatli olmak lazım. Yani karşıdan hızla gelip birisini sollamak isteyen birisi olmazsa eğer sıkıntı yok. Düz. Düz değil mi? Sol taraf çakılmış. Bak karşıdan araba geliyor, bunlar gazlıyor soldan soldan. Ne acayip bir yol ya. Lan vallahi çok acayip. Dağların arasından gidiyoruz ya. Teröristler saldırsa boku yiyeceğiz yani, öyle bir yol. Oy dağlar oy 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 dağlar oy. Her yer dağ. Burada terörist yoktur değil mi?
Vallahi o köprüde karanlık bitti sandım. Burası daha fena. Bu nasıl bir karanlık abi? İnsan iki tane lamba takmak zor mu buraya amına koyayım? Karşıdan biri gelse boku yedik. Abi beni aydınlatıyorsun, Allah razı olsun. Sağ ol bu arada. Gerçekten bu yolun bir şeylere ihtiyacı var yani. Bir, bir takım eksikleri var. Evet, Çatalca merkez galiba. Karanlık dağların sonunda bu vardığımız yer Çatalca merkez olacak. Soldan gidiyoruz işte.
Soldan.
Yani sola dönüş yok.
Ha. Ama tabela sola gösteriyor.
Sol değil, ileriden şeye dönüyorsun. Yani o işte oraya çıkıyor zaten. Ne karanlık yolda öyle dağlar mağlar.
Soldan solun ayağım tutuyor hala. Sürekli viraj karanlık.
Dedim teröristler çıkacak buradan. Bu nasıl bir dağ?
Uçak ya da terörist nerede?
Ne bileyim. Orada, orada yeşil yanıyor, burada yanmıyor. Ne?
Öyle çok korktum yani. Çok virajlı. Hoşlanmadım.
Yok işte olsa. Ne taraf?
Tabela okuyup dönebiliriz.
Sola döneceğiz o zaman.
Hastaneye gidiyor. Ya saçma sapan gitmesin yola.
He?
Burası olduğunu sanmıyorum. Evet, bu sağdan.
Ee? He?
Abi
<laughs> Video çekiyor.
Ha.
Buradan sağmış. Ama o Çatalca buradan niye gidemiyoruz?
Ha, yol yok demek. Boş ver, oraya girme sen. Kafanı yorma.
Tamam da biz merkeze mi gideceğiz?
Merkezdir işte. Merkezden sonra bakarız yola. Bir merkezine ulaşalım. Festival merkezde olur. Çok korkunç. Çok karanlık, çok dar bir yol ve çok viraj var.
Evet, çok viraj vardı da. Allah'tan lastiklerimiz iyi.
Ee, bu yol açık mı? Evet. He?
Kapalı değil değil mi yol diyorum ben?
Yo, rahat boş yol işte. Sonu uçurummuş.
Ya yok sonu kapalıysa ben sana
<laughs> Yok yok, ışık çalışıyorlar.
Nasıl bir yol? Yolu yok.
Resmen başka ülkeye gelmişiz gibi hissediyorum.
Gerçekten öyle değil mi?
Aa bak ne güzel duvar.
Aa, burası çok güzel.
Hı hı. Bura. Oy, burada ne cesetler vardır.
Hocam şu yola bak ve gidelim.
Aa varmış be daha.
Ha. En büyük.
Ya gündüz güzel olur da gece
Şehir merkezi falan yeşillik falan normal değil yani.
bir de her yer böyle kapalı mapalı garip. Ne olduğu belli değil şuralarda. Hop sekecek bak izle. Oha sekmedi. Bir biz sekiyoruz galiba. Ya merkeze geldik, bir alana baksak mı? Buralarda bir yer mi acaba? E yandık o zaman, nasıl çıkacağız oraya? Kortej var bak, balon yürüyor orada.
Aa.
Çok güzel bir ortam. Acaba Silivri'de de kutluyorlar mı şu an? He? Hocam iyi akşamlar. Hocam otopark var mı buralarda yakında? Biliyor musunuz? Otopark var mı acaba? Yukarıda mı? Tamam. Sağ, sağ olun, sağ olun. Tamam. Kolay gelsin.
Her şey diyor ama bak. on ikide kapanıyor diyor. Biz on ikide şeye gireceğiz.
Aa evet.
Giremeyiz. Yok yok.
Soralım yine. Festival var ya bugün, belki geç kapatabilir.
Sanmıyorum ya. on iki yazıyor baksana. Ya buraya çekiyorlar da burada yasak mı? Sıkıntılı bir yer mi?
Yasak olduğunu sanmıyorum da güvenlik açısından ne kadar güvenli ben bilmiyorum.
İşte ne yapacağız?
Değil mi? O iş yerinin otoparkına bırakıyor. Niye sokakta bırak?
Bilmiyorum. Videoyu bitiriyorum burada.